No Man's Sky'da üst bilgisayarı görevleri bug'lı mı? Kara deliğe nasıl gidiyoruz? Bu bölümde bunları cevaplayacağız. Bir önceki bölümde üst bilgisayarı görevlerini yapmaya başlamıştık. En son üst bilgisayarına geldim. Tekrardan bana artık görev vermiyor şu anda. En son görevde de bu arada iki tane kurtarılmış veri verdi. Şurada görmüş olduklarınızın hepsini seri seri arka arkaya görevleri yaparak elde ettim. Yani gezegene gittim. Kurtarılmış veriyi kurtardım. Geldim üst bilgisayara teslim ettim. İşte tekrardan bir koordinat verdi. Gittim, geldim, gittim, geldim derken şu an şöyle göstereyim size. Burada üst bilgisayarı görevi artık yok. Üst bilgisayarı görevlerinin bug'lı olmadığını ve sorunsuz bir şekilde çalıştığını öğrendikten sonra kara deliklere göz atalım. Atlas'ın yolunda cevapları arayın görevini takip edeceğiz. Kara deliğe ulaşın diyor. Kara deliğe ulaşmak için öncelikle yıldız gemimize biniyoruz ve uzaya açılıyoruz. Galaksi haritasını açtık. Bir önceki bölümde takmış olduğumuz ekipmanlar bize kara deliklerin yerini gösteriyordu biliyorsunuz. Şurada da şöyle bir kara deliğimiz var. Buraya warplandık. Hiç bilmediğimiz bir gezegen ve kara delikler nasıl bir şey gerçekten bilmiyorum. Ve kara deliği gördük. Oo. Ben şöyle yapacağım. Hemen bir uzay, uzay istasyonuna girelim. Orayı da bir kaydedelim. Buraya gidip gelmek gerekebilir. Ya da kara deliğe girdikten sonra tekrar buraya dönmemiz gerekebilir. Her yeni uzay istasyonuna geldiğinizde bu exosuit geliştirme kısmından exosuit yükseltmenizi yapın. Çünkü gerçekten yani bir harita alıp harita koordinatlarını açıp bir galaksiye ya da bir gezegene gidip işte oradaki e, exosuit kapsülünü bulup exosuit'e bir genişletme yuvası almak bence biraz bu sisteme göre daha büyük zaman kaybı. Bitkileri toplayın, hasat yapın, loot yapın, satın. Zaten çok büyük paralar istemiyor bunları açmak için. Teknoloji yuvası açacağım. Şimdi kara deliğe olan yolculuğumuza devam edelim. Kara deliğin gerçekten görüntüsü bir ürkütücü. Yavaş yavaş kara deliğe doğru yaklaşıyoruz. Acaba kara delik mi? Yoksa solucan deliği mi? Yani buradan girip başka bir noktadan mı çıkacağız? Yoksa girdikten sonra bizim için her şey bitecek mi?
Biraz tedirgin olarak gidiyorum. Gitgide de yaklaşıyoruz. Artık ışığı kırmaya başladığını görüyorsunuz. Gidince kendiliğinden bizi çekecek mi için acaba? O ışığımız bizim önümüze geçiyor. Giriyorum. Giriyorum. Girdik. Bir yere gidiyoruz. Aa, solucan deliği. Kara delik değil. Kesinlikle solucan deliği. Oo, bir milyon üç yüz yirmi yedi bin bilmem kaç. Üf. Işık yılı yol kat etmişiz. Ben şuradaki uzay istasyonuna da gireceğim. Burayı da bir kaydedeceğim. Şimdi kara delikten geçtikten sonra hemen görev listesine bir bakayım dedim. Atlas'ın yolu görevi gitti. Yani Atlas'ın ikinci sonu da bu şekilde. Galaksisinde kalmamıza izin veriyor. Kara delikleri görmemizi sağlıyor. Peki şimdi bu kara delik bizi nereye getirdi? Galaksi haritasından bakalım. Bakmadım. Sizle beraber bakacağım şimdi. Şu an bulunduğumuz yer burası. Bizim base'imizin falan olduğu yer nerede? Çok uzaklarda galiba.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Şu solda işte galaksiyi gösteren bir şey var. Genel bir harita var. O haritanın şu an sol köşesindeyiz. Biz onun sağ köşesindeydik. Base'e ışınlanacağım. Bununla onu yan yana koyacağım. Bakalım gerçekten dediğim gibi biz galaksinin sağ köşesinden galaksinin sol köşesine mi geldik? Hemen hızlı bir şekilde base'imize gidelim. Yani ne katabilir oyuna? Bilmiyorum yani daha önce şu noktaya kadar geldiğimiz noktada öyle galaksinin ta öteki uçlarına gidecek kadar bir seyahat ihtiyacı duymadık. Zaten çok büyük. Yanlış yere gidiyoruz. Ama bir değişiklik mi oyunda? Yani bir değişiklik, farklı bir etkinlik. Ve uzay gemilerine de baktığınızda F ile mesela B sınıfı bir gemi. Böyle gezerken S sınıfı gemi ararsanız böyle bakabilirsiniz. Bunların hepsi C sınıfı. O da hakkınız olsun. Ufak bir bilgi. İlla ki o komutanla konuşmanıza gerek yok. Evet, base'imize gidelim. Haritanın sol köşesindeydi şey. O yuvarlakla gösterilen kısım, yani galaksinin burasındasınız demek istiyor gibi düşündüm. Bu da kendi şey kendi kafasına göre takılıyor işte. Merhaba. Nasılsın? Çok iyi savaşıyor biliyorsunuz. Daha önceki bölümlerde anlattım. Hatta böyle bu dronlarla kapıştığı dehşet bir video vardı. Yıldız haritasını açtık. Evet arkadaşlar bakın. Biz galaksinin en sağındayız şu anda. Neredeyse en sağ uç kısımlarında bir yerlerdeyiz. Bizi kara delikten geçti sonra gittiğimiz yer neredeyse galaksinin en sol tarafında bir yerdeydi. Yani çok muazzam büyük bir mesafe kat etmişiz. Buraya kadar gelmişken ana gemimize bir gidelim.
Bittiyse eğer ki görevlere bakalım. Ana görevlerini de göstereyim size. Daha önce de gösterdim ama olsun. Evet, iki tane filo görevden dönmüş. Şimdi burada sadece iki tane filo göreve gönderebiliyoruz. Bir tane filo odamız olduğu için nasıl filo odası kuruyoruz? Tarif etmiş miydim hatırlamıyorum. Filo komuta odası diyoruz. Ya şuraya da kuralım mı? Yok, hayır, burası olmuyor. Şuraya kuralım. Bir tane daha filo komutası odası koyduk. Bir tane daha filo gönderebiliyoruz sefer artık. Filo komutası çevrim içi dedi. Komutandan bilgi al dedi. Komutan bin beş yüz kırk sekiz ışık yılı mesafe gitmiş. İlkinden dört yüz bine yakın para almış. İkincisinden de dört yüz bine yakın para almış. Üçüncüsünden de dört yüz bine yakın para. beş, dört, beşinci, altıncı ya füzyon hızlandırıcı. Bu füzyon hızlandırıcı ne işe yarar bilmiyorum ama ben olaya bakıyorum. bir milyon sekiz yüz para. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece göreve gönderiyorsunuz. Bu arkadaş da dokuz yüz altmış ışık yılı gitmiş. Depolama arttırma verdi. Geliştirme. Aktif bakır, mango altını, ham pirit yağı. Tamam, bu zaten şeydi. E, düşük seviyeli bir görevdi. Gemileriniz kendini geliştirsin diye. Bu da bu kara delik olayını çok sansasyonel, çok sükse yaratacak bir şey olarak düşünüyorum ama kara delik biraz bence sırt çıktı. Orası biraz boş kalmış. Potansiyel seferlerimi görüntüledim. Şimdi benim bir sürü ticaret gemim var. Ticaret seferleri dedim ve ticaret seferlerinde de ticaret gemilerimi atacağım. Şimdi üç yıldızlı bir görev. O yüzden dört yıldızlı gemimi koydum. üç yıldızlı bir gemimi koydum. Bir de bir yıldızlı gemimi koydum. Ne oldu? dört yıldız oldu. Tamam, bu bir yıldızlı gemi de arada kaynayacak. Bunları gönderdim. Sonra diğer ticaret seferine baktım. Bu da iki yıldızlı bir görev. üç yıldızlı ticaret. Başka ticaret gemisi. Ha, dört, üç yıldızlı bir ticaret daha ve bir, bir tane şey koyalım buna. Keşif. Yeni aldığımız keşif gemisini mi koysak? Bunu koyalım. iki yıldız zorluğu, üç yıldız sefer. Bunları da gönderdik.
Keşif seferi varmış. Şu keşiflerle endüstriyel sefer olmadığı için şu anda endüstriyellerin hepsini gönderiyorum. Ki endüstriyel gemilerimiz de şey olsun. Ee, yüzde kazansın görevlerle. Evet, bunları da gönderdim. Burada başka anlatacağım ne var? Zaten şuradaki yıldızsal çıkarıcı çekirdeğini biliyorsunuz. Bu bulunduğunuz galaksiye göre, gezegene göre size ham materyaller veriyor. Burada depolar var. Aynı base'inizdeki depoların aynısı. Oldu da tehlikeli madde eldiveninizi kaybettiniz ya da işte bizim o Atlas'ta ilk seferde savaştığımız zamanki gibi, daha doğrusu Atlas'ın bizi bir gezegene attığı zamanki gibi hasar gördü. Kullanamıyorsunuz. Bu bitkileri hem tehlikeli madde eldiveniyle tutup toplayabiliyorsunuz ya da şuradan tüm bitkileri hasat et dediğinizde tehlikeli madde eldivenine gerek kalmadan hasat ediyorsunuz. Bunu çok daha fazla büyütebilirsiniz ama ben yani bu kadarı bana kafi geldi. Yine siz bilirsiniz. Zaten gittiğinizde gezegenlerden de topluyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. Burada yani bu uzay istasyonunda topladığınız her şey yük gemisinin envanterine geliyor. Bunları bir exosuit'e atmanız gerekiyor. Evet, hepsi üstümüzde. Bitkilerle alakalı olan şeylerin hepsini buraya atalım. Geliştirmelerle ilgili olanlar buradaydı. Yeni bir materyal. O da kalsın orada. Yağdan vardı bizde yine bir ara. Hampilit yağı ne işe yarıyor bilmiyorum. Bu da bunları satarsanız iyi de paralar ediyor. Ben satmadım hep. Bir işe yarar belki diye. Ama dediğim gibi satabilirsiniz. Aktif bakır. Şuradaki boşluğa koyalım. Şunları yerleştirmedim yani şu anda da. İstiyorsanız o üst bilgisayarı görevinden gelen şeyleri kurabilirsiniz. İlla ki faydalı olacaktır. Ben şu an yer yok diye kurmadım.
Ya şunun da şunu alalım. A sınıfı bunlar ya. Hemen sizle beraber şöyle bir deneyelim. O plazma fırlatıcı exosuit geliştirmesini bilmiyorum. Isı koruması modülünü kurduk. Bu silah içinmiş. Şu an silahın üzerinde boş yer yok. O bir kalsın. Kalkan modülü ne için acaba? Tarayıcı modülü var. Hadi şunlara da bir bakalım ya gelmişken. Tarayıcı modülü de bu silah içinmiş. Kalkan da mı silah için? Yok, hayır. Hmm, kalkan modülünü şuraya koyacağız. Bunu şuraya taşıyalım. Bunu buraya koyalım. Aynen. Kalkanımız yüzde on. Bu da yüzde on bir arttırıyor. Bu da yine silahla ilgili bir gelişme. Bir de ben buraya ışınlanma kısmı koydum. Yani buraya direkt ışınlanabiliyoruz da. Yani direkt base'inize gidebilirsiniz mesela. Evet, şimdi yani ufak ufak oyundaki hikayede son buldu. Yapılacak şeyler de azaldı. Yani bir arkadaş üst bilgisayarı görevleriyle ilgili sıkıntı sorun var abi demişti. O arkadaşı kırmadım. Üst bilgisayarı görevlerini bitirdim. Yani burada şu ikisi de görev değil bu arada. Birisi anomaliye çıkıp yükseltmeleri satın alıyor. Bayağı bir satın aldık, bir tanesi de videoda var zaten. Bu da yeni galaksiyi keşfedin diyor. Bu endüstriyel ölçümle alakalı belki bir video yapabilirim. Ee, bu birkaç tane de şey enerji çıkartma, ee, daha doğrusu çok yüksek miktarda enerji çıkartan bir modül kuruyorsunuz elektromanyetik jeneratörle. Bir de mineral ve gaz çıkartıcı kurulabiliyor. Ya ben şu ana kadar onları hiç kullanmadım. İnternette onunla ilgili de çok iyi para kazanma yöntemlerinden bahsediliyor. Dediğim gibi yani vakit ve zaman bulursak, sizlerden de istek gelirse bu endüstriyel ölçüm görevini yaparız. Burada bir su altı görevi var. Dediğim gibi yerleşimciler görevi de galiba bir sonsuzluğa gidiyor. Sürekli yeni bir şeyler inşa ettiriyor. Tamamen sizlere bağlı. Yani videoları takip ediyorsunuz, beğeniyorsunuz, altında yorumlar yazarsanız bu videoların devamını getiririz. Bence bir bölüm daha çekerim, çekmem bilmiyorum. Ama dediğim gibi siz istediklerinizi yorumlara yazarsanız oyun bende duruyor. Sizler için özel bölümlerde çekerim. Kendinize iyi bakın efendim. Yeni oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.